Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim vel kitabil mübin. İnna enzelnâhu fî leyletin mübâreketin inna künnâ münzirin. Sadakallahul azim. Sevgili kardeşlerim, esirgeyen ve bağışlayan Allah'a şükürler olsun ki mübarek üç ayların en feyizli ve en bereketli günlerine yaklaşmış bulunuyoruz. İçinde Regaib, Miraç, Berat ve Kadir gecelerinin yer aldığı Recep, Şaban ve Ramazan aylarının oluşturduğu bu maneviyat ve fazilet mevsiminin
Dinimizde özel bir yeri ve ayrı bir değeri var. Kan davalarının, kin ve nefretin unutulduğu, her insanın kendisini güvenlik içinde hissettiği, Peygamberimizin Allah'ım Recep ve Şaban'ı hakkımızda hayırlı ve mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır temenni ve dualarıyla iltifat buyurduğu üç aylar, Regaib, Miraç, Berat ve Kadir geceleri ile nurlanmış, namaz, oruç, zekat, hac, tevbe ve dua ile zinetlenmiştir. Üç aylar kötülüklerden uzaklaşma çabalarının yoğunluk kazandığı, iyilik ve hayır dualarının arttığı, yardımlaşma hissinin canlılık kazandığı, doğruyu, hakkı ve güzeli görenlerin yanlışa, batıla, çirkine ve günaha bir daha dönmeme kararı verenlerin çoğaldığı, rahmet getiren ve gönülleri yücelten bir iklim olmuştur. Sevgili kardeşlerim, yeryüzünü nurlandıran, ilmi aydınlatan ve insanları onurlandıran bu seçkin mevsimin en feyizli bölümü hiç şüphesiz ki on beş gün sonra idrak edeceğimiz mübarek Ramazan ayıdır.
Kur'an-ı Kerim'in yeryüzüne indirildiği veya indirilmeye başlandığı, oruç ibadetinin farz kılındığı ve bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin günlerinde gizlendiği Ramazan ayı. İçinde bulunduğumuz Berat Gecesi ise üç ayların tam ortasına rastlamaktadır. Berat Kandili üç aylar içinde Ramazan-ı Şerif'i bize müjdeleyen ve bizi oruca hazırlayan en aydınlık noktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. Beş gece vardır ki onlarda yapılan dualar kabul olur. Recep ayının ilk gecesi, Şaban ayının on beşinci gecesi, Cuma ve bayram geceleri. Görülüyor ki Peygamber Efendimizin övgüsüne mazhar olan gecelerden birisi de ibadet ve taatla ruhaniyetine sığındığımız Berat gecesidir. <clears throat> Regaib ve Mirac'ın nurlu aydınlığında adım adım ilerleyerek Berat gecesine kavuşan on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'i karşılamaya hazırlanmanın derin sevincini ve heyecanını duyan müminler, bizi, hepimizi bu geceye sağlık ve afiyetle, huzur ve saadetle, ibadet ve taatla, kardeşçe duygu ve düşüncelerle kavuşturan Rabbimize hamd ediyor. Onun sevgili Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selamlarımızı sunuyoruz. Değerli kardeşlerim, gecemizin adı olan Berat kelimesi lügatta borçtan, hastalıktan, suç ve cezadan kurtulma anlamına gelmektedir. Istılahta ise bu kelime günahlardan arınmak, Allah'ın rahmetine ve affına kavuşmak, Allah katında berat etmek ve temize çıkmak demektir. Allah cümlemizi yüce katında temize çıkan ve berat eden kullarından eylesin. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in indirilmesi ve oruç ibadetinin farz kılınması gibi önemli olayların vuku bulduğu Ramazan-ı Şerif'te günahlardan arınmış olarak girmemizi dilemiş olacak ki bize bu rahmet ve bereket gecesini lütfetmiş, biz kullarının bu geceyi ibadet ve taatla iyi değerlendirmemizi ve bu büyük fırsattan yeterince yararlanmamızı istemiştir.
Bu gece pek çok iyilik ve güzelliğin yanında aynı zamanda bir hüküm gecesidir. Kulların her türlü işleri bu gece ilahi huzura arz olunur. Gelecek yılın en önemli olayları üzerinde ferdi ve içtimai planda bu gece hükmolunur. Bu gece ibadetin ve iyiliklerin fazileti büyüktür. Bu gece rahmeti ilahiye feyezan eder. Bu gece işledikleri günahların farkına vararak tevbe ve istiğfarda bulunanların berat belgeleri verilir. Sevgili kardeşlerim, bu gece Allah'a dua edecek, tevbe ve istiğfarda bulunacak müminler için sevgili Peygamberimizin verdiği müjde çok büyüktür. Bu müjdeye göre sayısız mümin bu gece hürmetine ilahi aftan yararlanacak ve Allah'ın rahmetine kavuşacaktır. Ancak ruhlara ferahlık veren bu güzel müjdede üzerinde dikkatle durulması gereken önemli bir ikaz da yer alıyor. Aşağıdaki suçları işleyen kimselerin bu ahtan mahrum kalacakları bildiriliyor. Allah'a eş koşanlar, din kardeşlerine kin ve düşmanlık besleyenler, anne ve babasına karşı gelenler, akrabalarını arayıp sormayanlar, hayat ve ihtişamlarına mağrur olanlar, Allah'ın böyle kimselere böyle bir gecede de olsa rahmet etmeyeceğini sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz haber veriyor. <clears throat> Rahmet ve bereket ayı mübarek Ramazan'a on beş gün var. Büyük bir sevinç ve istekle Ramazan ayının icaplarını yerine getirmeye ve özellikle oruç tutmaya hazırlanıyoruz. Yardımlaşma ve dayanışma ayı Ramazan'a kavuşmak üzere bulunduğumuz şu günlerde iftar sofralarında yoksullarla, sakatlarla, öksüz ve yetimlerle bütünleşmeye hazırlanmanın derin heyecanı var içimizde. Dünyanın şurasında, burasında zulme uğrayan Müslümanlara reva görülen haksızlığın derin hüznü var gönlümüzde. Sevgili kardeşlerim, bir yıllık zamanın içerisine serpiştirilmiş bu mübarek günlerin feyiz ve bereketinden istifade edebilmek için Rabbimize olan inancımızı zedeleyen manevi hastalıklardan sakınmalı. Dini ve milli bütünlüğümüzü sarsacak kin ve düşmanlık duygularını bir tarafa atalım. Anne babamıza, büyüklerimize, yetişmemizde emeği geçenlere saygıda, küçüklerimize sevgi ve şefkatte kusur etmeyelim. Akrabalarımızı, komşularımızı görüp gözetelim. Dargınlar barışalım, küskünler konuşalım. Her ne sebeple olursa olsun bizi bölmek isteyenlere fırsat vermeyelim. Dinimizi, vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı sevelim ve koruyalım. Tarihimize, mabetlerimize, dini ve milli kültürümüze, mazimize ve ecdadımıza derin saygı duyalım. Bütün bunları ve benzerlerini yapalım ki bu gecenin beratına erelim. Değerli kardeşlerim, Allah'a şükürler olsun ki bizler birbirimiz için hayır duasında bulunan ve iyilik dileyen kimseleriz. Birbirinin iyiliği için Allah'a yalvaran mümin insanların birbirlerine kötülük etmeleri, zarar vermeleri, hele şu veya bu sebeple canlarına kıymaları düşünülebilir mi? Elbette düşünülemez. O halde bu gecenin nurlu aydınlığında camilere koşmuş mümin kimseler olarak iki cihan güneşi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olarak, büyük bir milletin çocukları olarak, imanla yücelmiş, ilimle aydınlanmış, vatan aşkıyla, bayrak sevgisiyle şekillenmiş nesiller olarak sahip olduğumuz kültür mirasını iyi kullanmalı. İstiklal ve hürriyetimize sahip olarak geldiğimiz noktayı iyi takdir etmeli. Bu mirasın ve bu anlayışın icaplarını eksiksiz yerine getirmeliyiz. Bu duygu ve düşüncelerle bütün din kardeşlerimin mübarek berat gecelerini en halisane dileklerimle ve hayır dualarımla tebrik ediyor. Bu gecenin insanlığın hidayetine vesile olmasını, dünyanın değişik bölgelerinde istiklal ve hürriyet mücadelesi veren, en tabii haklarını elde etmeye ve onurla yaşamaya çalışan Müslümanların kurtuluşuna vesile kılınmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Allah'ın cümlemizi bu gece günahlardan berat eden kullarından eylemesini diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti üzerimize olsun. Gecemiz, geceniz mübarek, ibadetlerimiz makbul olsun sevgili kardeşlerim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.